Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İsviçreli yatırımcı ve ekonomist Marc Faber, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, Batı ekonomilerinde hükümetlerin salgın konusunda üretimi durduran tedbirleri nedeniyle işletmelerin %30'unun bir daha açılmayacağını söyledi. Yabancı yatırımcılar için Türkiye gibi gelişmekte olan ülkelerde yatırım fırsatları bulunduğunu aktaran Faber, Türk varlıkları değerinin altında. Türkiye'deki yatırımlar için cazip. Türkiye'de hisse senedi almayı düşünüyordum. Almadım ve piyasada düşüş yaşandı. Fakat şimdi bazı hisse senetlerine yatırım yapmayı düşünüyorum ifadelerini kullandı. Faber, her şeyden önce Batı dünyasının Türk şirketlerinin çok iyi yönetildiğini anlamadığını, Türk şirketlerinin Orta Asya ile iş yapabildiğini aktararak, eğer Orta Asya'ya açılmayı istiyorsanız Türk şirketleri çok iyi bir araç ifadesini kullandı. Çin'in Amerika Birleşik Devletleri ile yaşadığı gerilime rağmen hisse senedi piyasasının iyi bir performans sergilendiğini ifade eden Faber, önümüzdeki dönemde Çin hisse senedi piyasasında düzeltme görülebileceğini söyledi. Irak ve Özbekistan'ın gelişen hisse senedi piyasaları açısından fırsatlar sunduğunu aktaran Faber, Özbekistan'da yatırımları olan bir şirketin yönetim kurulundayım, orada yatırımlar yaptık, 3 ay içerisinde %20'nin üzerinde artış gözlemledik diye konuştu. Faber, gelişen piyasaların değerinin altında hisseler içeren bir hazine koleksiyonu gibi olduğunu söyledi. Ünlü yatırımcı Faber, dünyada salgın sonrasında güç dengesinin değiştiğini, ilerleyen dönemde Amerika Birleşik Devletleri güç kaybedeceğini, bu nedenle Rusya ve Çin ile jeopolitik gerilimleri artırabileceğini kaydetti. Faber, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsederken, bazı insanların onu sevdiğini, bazı insanların da sevmediğini söyleyebiliriz, fakat o bir lider, esasen Amerika'ya ve Avrupa Birliği'ne karşı çıkma cesaretine sahip, bunu kabul etmemiz gerekiyor dedi. İngiltere ve Türkiye'nin Avrupa Birliği dışında kalmaya devam etmesi gerektiğini savunan Faber, şöyle devam etti, bence Avrupa'daki her ülke Türkiye ya da İngiltere gibi olmayı, birlikte olmamayı diler. Avrupa'da çoğu insan Avrupa Birliği'nden nefret ediyor. Fakat politikacılar Avrupa Birliği'ni seviyor. Çünkü çok fazla para kazanıyorlar. Oradan komisyon alınıyor, buradan komisyon alınıyor. Avuçlarına para akıyor. Fakat sıradan insanların en son istediği şey birlikte üye olarak kalmak. Türkiye, Avrupa Birliği'ne hiçbir zaman üye olmamalı. Faber, yeni dünya düzeninde Türkiye'nin Arap dünyası, Çin, Rusya ve Hindistan ile iyi ilişkilere sahip olmasının önemli olduğunu vurguladı. Yatırımcıların yatırımlarını çeşitlendirmesinin faydalı olacağını ifade eden Faber, temkinli bir şekilde yatırım çeşitlendirmesi yapmak gerekiyor, farklı para birimlerinde, farklı ülkelerde, farklı hisse senetlerinde çeşitlendirmek gibi.
Emlak, nakitte çeşitlendirme gibi dedi. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.